Gidiyorum arkaya, yemin ederim.
Şu poşet senin. <laughs> Ya sanki kusmaya hazırlanıyor gibi.
Aynen.
Hadi bas.
Ay çok heyecanlandım ben.
Kusacağım. Bu videoda kusuyoruz.
Bebek ama.
Allah.
Gerçekten kanser ya.
<laughs> Al çabuk çabuk.
Hayır, peçeteyi verme.
Ay tam fotoğrafa layık yemin ederim.
Aynen şu an. <laughs> Tam fotoğraf. <laughs> Allah.
Bir de ayakta çekeyim dur şöyle gelirken de.
Hadi girişi yap çarşıyla.
Hadi.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoya hoş geldiniz. Yine yanımda Bilge Su ve Yağmur var ve Çarşı var.
Ve çarşı.
Çarşı var.
<laughs>
Uy.
Çarşı boy.
Evet arkadaşlar, bu videoda marshmallow yapıyoruz ama şu an marshmallow gösteremiyoruz çünkü...
Çarşı yiyor.
Aynen.
Çarşı aynen.
<laughs> Bu videomuz...
O onun oyuncağı da o yüzden.
Yok bebeğim burada yok. Yok yok.
Tamam çarşı, sakin sakin. <laughs> Evet.
Bu videomuzda herkes ağzını tıka basa marshmallowlarla dolduracak. Yani konuşamayacak hale gelecek. Ve ben ortada oturdum. Şu anda yanımda iki tane ceza yiyebilecek arkadaş var.
Evet çok fena.
<laughs> Ben şimdi bir YouTuber anlatmaya çalışacağım. Onlar da tahmin etmeye çalışacak kim olduğunu. Ve tahmin ettiklerinde, yani isim kim olduğunu şey yaptıklarında buna basacaklar.
Marshmallowları ağzımıza atıp bing yapacağız.
Ben basamadım ama.
Bing yapacağız.
<laughs> Bana basacaklar ve cevaplarını söyleyecekler. Bu sayede <laughs> kimin kaç puan olduğunu hesaplayacağız.
Sen mi yapacaksın?
Hayır, çarşı alma sakın. Evet, devam edelim.
Ve işin sonunda kaybeden sirke içecek.
Sirke. Bu benim ilk marshmallow challenge'ım. Yani birazcık tuhaf hissediyorum. Şurada poşetler de var hazır yani, her şey hazır.
Kusmaya hazır.
Hazırız her şey için. Evet haydi başlayalım.
Tamam. Şimdi videoya geçelim.
Yok baby.
<laughs>
<laughs> Başlayalım.
Hadi çarşı. Hadi çıkar.
Hadi çarşı, artık vaktin geldi.
Hadi gel. Hadi gel. O bir de gelmiyor.
Şey yapalım benim kanalımda o zaman. Çarşıyla bir video çekelim. Benim kanalımda.
Tamam.
Ha, öyle çıldırmalık.
Okey, başlıyoruz. Ya başladık da.
Aynen. Şu an kayıtta zaten.
Arkadaşlar o zaman şimdi hepimiz marshmallowları ağzımıza tıkıyoruz. <laughs>
Şimdi kaç tane?
Ne kadar sığarsın.
Ne konuşamadığınız kadar.
Burada artık pro oldum ben.
Ay yesim geldi.
Yemek istemeyeceksin.
Bence de. Abi ya.
Ben 3 tane
Ya ama çok şeker, çok kötü ama bir yandan da.
4. 4, 4 ya.
Dört var.
4, ortasına beşinci yok. 4'ü yarın sonra iğrençleşiyorum. Tamam 5, 5 iyi.
Oldu, tam oldu, oldu.
5 iyi.
Ne?
Allah'ım tamam.
Oldu, oldu.
Ben altıyı koyarım dururum. Abi kusarım sana.
Anlat. Hayda.
Bir youtuber. Ben sana. Evet. Meryem Can dedim. Nasıl? Erkek.
Hı hı.
Yerli mi yabancı mı?
Hı hı.
Üniversitede. Evet. Orkun mu? Ne? Ağır mimar. Ha. Tamam. Bekle. Tamam. Evet. Dur. Dur. Aa, dur. Devam et. Tamam anladım. Ne? Hiçbir şey anlamıyorum. Hiçbir şey anlamıyorum. Abi kız demedim ki.
Kusacağım. Kus dedim.
Duymadım.
Kusuyorum <laughs> burada ben.
Abi duymadım ya.
Ay çok mide bulandırıcı arkadaşlar gerçekten ama çok güzel diyor. Süper biliyor. Hemen tıkıyorum ben.
Çok iğrenç gözüküyorum, özür dilerim orada. Oh, çenem tutladı.
Aha. Hadi. Hadi.
Evet.
3. Anam.
Devam et, devam et.
Aa, bu ne?
Hı hı.
Erkek. Hı hı.
Evet.
4 numara.
Hı?
Buldum.
Hı hı.
Evet doğru. Evet kapanmıyor. Evet kapanmıyor. Evet kapanmıyor.
Ben YouTuber birinci.
Hadi hadi. Hadi. İlk kişi.
Kafalar.
Arkadaşımız. Arkadaşımız.
Emin.
Emin, emin.
Ben söylemedim mi? Emin, emin. Emin, emin sıkı.
Emin.
Bir de çıkmıştı.
Sen mi söyledin?
Duymamıştı zaten. Tamam dört kere rekabet olsun.
Benim için 4-2.
Tamam rekabet olsun.
4-2.
Evet.
Çok buldum.
Hı?
Çok buldum. Kendi markası var.
Güzel bak.
Evet.
Güzel.
4-2.
Hı.
4-2.
Hı.
Yabancı ama
Ne? Ne?
Yabancı
Ben biliyorum.
Ama. Yabancı ama
Neyse böyle. Servi Koko.
Polina, Polina, Polina.
Nerede? Japonya'da mı? Japon.
Yabancı ama Türkiye'de.
Japonya mı?
Yabancı.
Ay çıldırdım.
4-3. 4 4.
Oo, çok merak. Hadi bu da son olsun. Tamam da dudağını bekle bekleyeceksin.
5 5 onlar kazandı.
Zor olsun, zor. Zor.
Oo, ben bulamıyorum ki YouTube'u.
Düşünüyorum.
Beni sor beni.
Arkadaşımız diyor. Yabancı sor.
Yabancı. Bulamazsınız.
Turuncu dese Emre'den diyeceğiz.
Yabancı mı sorayım, Türk mü?
Türk söyle.
Türk sorayım.
Hadi bakayım.
Yağmur ağlamaz.
Ya kime soracağım bilemedim ki şimdi. Ben bir daha bırak, bakmayın, bakmayın.
Enes Batur.
Bakmayın, bakmayın. Bakmayın.
Az bilinen bir kanal söyle.
Doğru mu söylüyorum?
Çok daha az bilinmesin.
Yabancı sormak istiyordum, yabancı sordurtmayın bizi.
Ama zaten. Hadi hadi kusacağım ben de yoksa.
Bitti benim.
Yabancı soruyorum.
Tamam.
Yabancı soruyorum. Tamam.
Ben çıkardım. Hani böyle olsun sonucu, yoksa yemek yiyeceğiz zaten ya.
Ya yok kesin bir tane daha.
Bak.
Bunu bilemeyeceksiniz ki.
Tamam.
Bunu bilemeyeceksiniz.
Hadi hadi anlat yeter de.
Tamam.
Yeter yeter.
Benim valla.
Yeter hocam.
Bu youtuber yabancı.
Evet.
Evet.
Bu youtuber bir kadın.
Evet.
Az önce çektiğimiz videonun ilk yapan kişisi.
Bu G ile başlıyor. Gebi.
Jennifer.
Gen.
Yüksek.
İkiniz de içeceksiniz.
Adı G ile başlıyor.
Jennifer.
Bir tane daha söyleyeyim mi?
Evet sor.
Bu youtuber Türk. Türk. Orada gitti.
Ne?
Konteyner'a gitti.
Neyse devam et hadi.
Konteyner'a gitti.
Butterfly.
Hı?
Aslı Akın.
Gökçe.
Baban cevap verecek, tamam mı? Bu kız YouTuber Konteyner'a gitti ve erkek arkadaşı var. Vloglarında erkek arkadaşını geziyordu. En yakın arkadaşlarından biri de YouTuber. Bu kızın sevgilisinin
Teyze mi?
çocuğu.
Teyze.
Polina gitti.
Bu kızın sevgilisinin saçı turuncu.
Aslan Akın. Aslan'ın Aslı.
Aslı Özer.
Sevgilisinin saçı turuncu. Turuncu.
Teyze ne bileyim?
Ya Aslı şey işte. Aslı adı. Abi Aslı.
Doğru. Doğru.
Ne?
Doğru doğru.
Buradan farkın.
Abi Cansu Aslı değil adı ya. Cansu ya. Aa! Cansu Akın ya.
Abi Aslı neden peki? Akın soyadını biliyorum.
Gerçekten Bilge <laughs> spoiler verdi.
Abi sevgilimi benden çaldı. Abi ya soyadını.
Sen turuncu, ben teyze anlıyorum. Bu da erkek arkadaşı.
Sevgilisini de biliyorum.
Ben teyze anladım o yüzden. Yok erkek arkadaşı biliyorum aynen.
Bak poşet verir misin?
Teyze ne diyorum? Ay bu ne? Böyle bir şey yok. Böyle bir challenge dünyada. Kustum. <laughs> Abla kus, ne yapacaksın?
Tamam.
<laughs> Çıldırdım. Kus gitsin bari aman.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Çok fenaydı.
5-4 Yağmur kazandı.
Yes. Ama biraz
Abi Aslı Akın, Aslıhan Akın diyorum bir
Ben ağzımı
Akın dedi sonra
de.
Bir de ben Cansu Akın'ı çok severim.
soyadı Akın, Cansu Akın.
Cansu Akın.
Bu şey oldum böyle, soyadını biliyorsun diye.
Abi Cansu'yu nasıl hatırlayamam?
Aynen.
Cansu ismini Aslıhan diyorum.
Turuncu diyor, ben de anlamadım aynen.
Aslan Akın diye biri var mı?
Aslıhan Akın diye galiba bizim okulda biri var. Emin değilim ama.
Aslan Akın diye bir ünlü var sanki.
Aa, bizden bir yaş büyük hatta.
Evet.
Abi nasıl aklına oradan gelmiş.
Evet ya.
Instagram'da bilinçaltı.
Evet.
Bayağı.
Neyse.
Evet.
Ve evet, şimdi cezamız Bilge sirke içecek.
Gerçekten iyi ki kazandım. İyi ki kazandım.
Yalnız biz biraz insaflı davranıp o sirkenin hepsini içmemesini önerdik.
Hepsini içeceğiz falan.
Çünkü birazdan yemek yiyeceğiz.
Bir yudum gerçekten çok kötü. Kokusunu kokladık.
Boş karnına.
Yani öldük.
Ben birazcık içiyorum şöyle. Artık beni şey yaparsınız yani. Birazcık.
İç
Buraya mutsuz müzik.
İnsaf.
gitsin.
Hiç hayatımda sirke içmedim bu arada. Nefret ediyorum.
Yani kim içer ki? <laughs> Ay kusacak kusacak, bırak onu bırak onu, ben kusarım.
Bir şey diyeceğim.
Bir yudum içmen lazım ama.
Harbi çok kötüymüş. Biraz acı, biraz ekşi tadı.
İğrenç. E güzel o zaman.
Böyle mi olması gerekiyor?
Çok evet, iğrenç bir şey olması gerekiyor.
Böyle mi olması gerekiyordu?
Keşke böyle
Akşam kusarsan.
Burak daha içecek. Aa, aa çılgın. Çıldırdı.
İçmesen. Neyse bir yudum içiyorum. Hadi bir yudum.
Hadi bir yudum daha.
İçtim tamam, içtim, bir yudum içtim.
Tamam yeter yeter yeter. Ben bile şey yaptım gerçekten.
Ya sirke seven varsa helal olsun diye.
Yani helaldir.
<laughs>
Her gün bir sirke içerim yani. Elma sirkesi falan içerim.
Videomuz bu kadardı. Bilge'nin ve Yağmur'un kanallarına da aşağıdan ya da şuradan ulaşırsınız.
Videolar geliyor.
Evet.
Yanıyorum.
Hepsine ulaşırsınız.
Bay bay. Görüşürüz.
<laughs> Bu arada kapatmadan bir şey diyeceğim. Eğer yani biz sürekli buluşuyoruz artık, böyle anladım yani <laughs> sürekli buluşacağız.
Güzel bir şimdi diyeceksin evet.
Eğer olursa güzel fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın ya da bize DM'den yazabilirsiniz.
Kesinlikle arkadaşlar, bu gerçekten çok önemli.
İşte şu grup, <laughs> şu grup şunları şunları çekin falan yazın.
Instagram'dan mutlaka bize yazın, çok
Bu da bizim
Çünkü hani biz fikir
önemli.
ekibimiz.
buluyoruz.
Evet aynen ekip.
Yeni ekip.
<laughs> Gerçekten.
Ya biz fikir buluyoruz tabii ki de ama yani sizin de fikirleriniz olsun.
Sizin de fikirlerinize ihtiyacımız var. Aynen. O zaman bye bye.
Hoşçakalın. Sizi seviyoruz. Bay bay.
<laughs> Yeni ekip, ekip firarda.
Bir dakika ya, mutsuz. Ama mutlu mu? Ne bileyim, çocuğum.
Ya ama kim ne olursa olsun. Abi balık.
Olmuştur bence.
Ay bir de şu
Senin kameranla çekeyim.
saç yok.
Çarşı şuraya.
Çarşı oğlum.
Çarşı oraya. Çarşı oraya.
Dur ben şimdi yapacağım onu.
Salyalandım. <laughs>
Şimdi bakın buraya. Çarşı. Heh, dur. Bekle bir dakika. Bir tane daha.
Gitme ama beni.
Otur da o oturuyor. Otur. Çarşı otur.
Çarşı oturmaya ne dersin? Oturmaya ne dersin?
<laughs> Telefonu tut. Onu sen dur. Öyle tutma.
Ne yapacağım?
Yanına koy. Bekle dur. Bekle çarşı. Hayır.
Çarşı Bey.
<laughs>
Çarşı Bey.
Çarşı bekliyorum.
Bekle. <laughs> Bekle. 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 Tamam dur. Dur
Allah. Ay. İnşallah çarşı falan çıkıyordur.
Sıkışacağız şimdi. Hayır. Al. Hayır.
Oh my god.
Çarşı.
Ne yaptın ettin ya?
Bekle. Hayvan gelecek. Bekle. Şşt, hayır. Dur bebeğim. Sakin ol. Sakin ol bebeğim. Dur, dur, dur. Az sonra vereceğim.
Şu an aslında teknik olarak çıkıyor olmamız lazım videoda, biliyor musun?
Hadi artık.
Şu an teknik olarak çıkıyor olmamız lazım.
Heh, tamam. Aynen, ama senin çarşının gölgesi geliyor sana. Ne yaparım?
Ne yapalım?
Başlattım.
O ne abi?
Çok gördüm.
Tortu gördüm. Hı.
Marshmallow yiyor böyle.
Gel çarşı. Gel. Hadi çık artık ya. <laughs> Kusarken gördünüz beni. <laughs> Geç artık, çık artık ya. Çık.
Kız dur kız.
Gördün?
Al bunu, al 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 al.
Ha, onu fark etti onu. Dur.
Allah dedim. Yok başka bizde ha?
Ha, şöyle.